Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün nasılsınız bakalım? Umarım her şey yolundadır. Biz de çok şükür her şey yolunda. Fakat sadece minik bir baş ağrım var. Onun dışında her şey güzel. O da aşağı indiğimde bir ağrı kesici alırsam herhalde geçer diye düşünüyorum. Videomu başlatayım istedim yine de. Videomu açtığınız, beni izlediğiniz için şimdiden hepinize sonsuz sevgiler gönderiyorum. Eğer videomu ilk kez açıyorsanız ben Funda, Kanada'da yaşıyorum. 21 senedir buradayım ve hayat tecrübemi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Yeni geldiyseniz kanalıma sizler de hoş geldiniz. Abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Şimdi ne yapacağız? Aşağı ineceğim. Güzel bir gün aslında. Hava güzel görünüyor. Mutfakta birkaç işim var. Dün biliyorsunuz Costco'ya falan gitmiştim. Tekrar birkaç yerleşmesi gereken şeyler kaldı orada. Onları toparlayacağım. Sözde buzdolabını düzenleyecektim bugün. Fakat Costco'da hiçbir şey bulamadım. Yani bulduğum şey aslında işime oydu ama çok küçüklerdi. O yüzden almadım. İşime yaramayacağını düşündüğüm için almadım. Her an pişman da olabilirim. Winners'ta var aslında, görmüştüm daha önce. Bugün fırsatım olursa bugün, olmazsa da yarın gidip orada bakmayı planlıyorum. Bu şekildeydi. Şimdi aşağıya inelim, bakalım neler yapacağız gün içinde, hep birlikte görelim arkadaşlar. Dün şeker de almıştım. Burada kalmış. Akşam başım çok ağrıyordu. Hala da başım çok ağrıyor yani. Şunu bir boşaltayım. Tabii ki sığmadı. Neyse bu kadar yeter. Çok doldurmayacağım. Arkada da kettle çalışıyor. Kahvemi yapacağım. Aslında şuraya da boşaltayım. Şu günlük şekerliğime de ekleyeyim biraz.
Makineyi de boşaltmam gerekiyor ama önce kahvemi içeyim. Ardından da makineyi boşaltırım önce. Arda okulda, Arjin'in bugün okulu yoktu. O yüzden Arjin evde. Aşağıda ders çalışıyor. Bugün de ne yemek yapacağım hiçbir fikrim yok. Bir de bugün çalışıyorum. Saat 4'te işe gideceğim. Tabii ki de Güven'e de yemek götürüyorum. Pizzacıyız ama benim kocam ev yemeğini çok seviyor. Yani orada hiç doğru düzgün bir şey yemez. Aç kalır yine yemez, eve gelir falan yani o derece. Ya ye diyorum, niye aç kalıyorsun? Her şey var, çok çeşit var çünkü bizim menüde. Canım istemiyor diyor. Şey gibi, terzi kendi söküğünü dikemez derler ya. Bizimki de onun gibi yani. Kendi yaptığını yiyemiyor. O yüzden hiçbir fikrim yok yani bugün yemek konusunda böyle. İnsanın bir fikri olsa yemek benim için bitmiştir yani. Kafamda koyduysam şunu yapacağım, o gün yemek bitmiştir. Hiçbir şekilde zorluğu yok. Ama fikir olmayınca da böyle ortada kalıyorsunuz yani. İşte bilmiyorum artık. Fikir verin bana. Siz bugün neler yaptınız? Buzdolabı karman çorman arkadaşlar gerçekten. Böyle bir şey yok yani. Yaklaşık 2 haftayı geçti, hiç ellemedim. Çünkü dediğim gibi işte organize etmek için organizer şeyler aradım ama bulamadım. Dün Costco'da baktım ama hiç hoşuma gitmedi. Çok küçüklerdi. İşe yaramayacağını düşündüğüm için de almadım. Artık o başka bir zamana kaldı. Bugün normal yine her zamanki gibi yaptığım şekilde dolabı sadece bir düzelteceğim. Çünkü dağılıyor. Arjin de kullanıyor, Arda da kullanıyor. Çocuklar aldıklarını aynı yere koymuyorlar. Olsun, sorun değil. Yani ben öyle şeyleri dert etmiyorum. Yeter ki yapsınlar, yemek yapsınlar. Kendi yemeklerini hazırlasınlar. Canları bir şey istediğinde gelip hazırlasınlar. O hiç sıkıntı değil. Yeter ki yapsınlar. Dolap dağılsın, sorun değil yani.
Geri kalan şekeri de şöyle poşete koydum çünkü aralarından dökülüyor. En nefret ettiğim şey de böyle şekerin bir yerlere dökülmesi, yapış yapış olması. O yüzden bunu da böyle poşetle kaldıracağım. Şöyle çiçeklerimi de göstereyim size. Şunu hatırlıyorsanız doğum günümde kendime almıştım. Çok tatlı. Bakın hala çok güzel görünüyor. Bunu da bir arkadaşım var, Joanne. Onlar yemeğe gelmişti geçen hafta. Ben o gün video çekmedim hiç. O getirmişti. Bu da böyle değişik bir kaktüs. Çok tatlı çiçekleri var bakın. Şöyle camın önüne koydum. Böyle dedim biraz bana enerji versinler burada çalışırken mutfakta. Herkese ikinci günden selam arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Dün biraz bir şeyler çektim aslında. Güya buzdolabını temizleyecektim. Başım çok ağrıyordu. En sonunda da başımın ağrısı bir türlü geçmedi arkadaşlar. Ağrı kesici aldım falan filan, ne yaptıysam olmadı. Resmen yattım yani. Dolap da kaldı, her şey kaldı. O yüzden hiçbir şey çekemedim artık. Bugün de işte düğüne gideceğiz. O yüzden dedim bir video başlatayım. Kendimi de çok iyi hissediyorum. Başımın ağrısı falan geçti. O yüzden videomu başlatmak istedim. Şimdi çocuklara menemen yapacağım. Yani Güven'le Arda için. Güven evde. Onlara kahvaltı hazırlayacağım. Ben menemen yer miyim bilmiyorum. Şöyle şu Afgan ekmeklerinden çıkardım. Bu bizim pidelere benziyor. Bunu Afganlar yapıyor arkadaşlar. Bir Afgan bakkalından alıyoruz. Çok güzel. Taze alıyorum. Böyle difrize atıyorum. Kullanacağım zaman da çıkarıyorum. Böyle yarısını kesmişim. Çok uzun oluyor bu. Bunu çıkardım. Şimdi bu çözülür zaten menemen olana kadar. Ardından da işte kahvaltımızı yaparız. Sonra gün içinde bakarız neler çekeceğiz, neler yapacağız. Düğünde de görüntüler almaya çalışacağım sizin için. Yani açıkçası dünkü çektiğim görüntülerin de boşa gitmesini istemediğim için onları da koymak istedim.
Çok böyle hevesliydim, işte buzdolabını temizleyecektim. Ama maalesef gerçekleşemedi bu hayalim. Şu salçam da şurada bitmiş. Buna koyuyorum. Bu büyükler aşağıda duruyor. Genelde buna dolduruyorum. Bundan kullanıyorum. Şimdi bitmiş. Biraz buna ekleyeceğim. Öncü gerçekten vazgeçilmez bir salça yani. Muhteşem. Kesinlikle öncüden asla vazgeçmem. Bu arada bugün yeşil oje sürdüm şöyle. Tırnaklarım da çok kısa. Daha yeni kesmiştim. Böyle hem ayaklarıma hem ellerime yeşil oje sürdüm. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem, muhteşem. Tabii menemen sucuksuz olur mu bizim evde hiç? Olmaz. Hazır böyle doğruyorum poşetlere. Hemen kullanıma hazır oluyor. Ya. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Güven Bey dışarıya çıktı. Ne yapıyor size göstereyim. Kolay gelsin. Şimdi neyi?
Ya bana o gelen şeyi getirir misin ya?
Ne istiyorsun? Şimdi Güven Bey çimleri süpürüyor resmen. Değil mi? Süpürge bu yani resmen. Değil mi?
Biraz çakıl gelmiş, o çakılları alayım.
Çakıl mı tuz mu onlar?
Tuz niyetine atılan çakıl.
Değil mi? Şimdi belediye bu kaldırımlara kışın insanlar kaymasın diye kar temizliğinden sonra böyle çakıllar atıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu çakılları atınca da bizim kar temizleme şirketi burayı temizlerken karı topladığı zaman karı genelde buraya atıyor zaten. O üflemeli şeyiyle, patoz gibi olan o makinayla. Ve o karın içindeki bütün çakıllar çimlerin üstünde bu şekilde kalıyor arkadaşlar. O yüzden de çimleri mahvediyor. Seneye inşallah buraya bir örtü sereceğiz artık. Genelde öyle yapıyorlar. Büyük bir örtü seriyorlar.
Var ya.
Bunları mı?
Manyak yaptım ha.
Dur bir dakika, bir dakika. Oo, bunlar neden bu kadar kırılmadı bir türlü Güven? İki tane buz parçası kaldı orada, kaldı yani resmen.
Ama ne kadar tutmuş böyle.
Çok.
Aa, burası böyle kalacak.
Hiç karışma, karışma şimdi. Şimdi arkaya geçtik. Şu ağaçları sökecek Güven. Ağaçlarımız artık hava alsın. Güven, bu da kırılmış baksana.
Bu.
Ama bir şey olmaz herhalde, değil mi?
Şuraya koyayım. Şura bir türlü erimedi ya. Bu havuzun malzemelerinin olduğu yer, motorunun. Oh be. Güven ağaca bak, yazık bu tarafa doğru kendini vermiş.
Keşke şey getirseydik ya.
Ne?
Bunları atıyor muyuz?
Yo, atmıyoruz. Seneye yine kullanacağız. Böyle şeye ser, kurusunlar. Şey ya da klotürlere ser yukarıya. Heh, kurusun biraz onlar. Aa, bu buza yapışmış. Burada kalsın bu.
Ha, güzel. Güzel.
Tamam, öyle kalsın. Arkaya düşmesin.
Bir şunu.
Tamam canım, biraz ağaçları şöyle salla, kendine gelsin. Arkaları öne doğru gelmiş ama sen yandan gel bak, anlarsın. <laughs> İçerisi hep menemen kokmuş. Şunu da bir çalıştırayım bakayım, su var mı? Suyu var. Şöyle bir saat çalışsın. Şimdi yukarıya çıktım. Saçlarımı yapacağım. Şunları hazırladım. Şu saç kıvırmak için olan. Bu da düzleştirici. Önce bunu çalıştırdım. Yükselteyim. Çünkü önce bununla düzleştiriyorum. Birkaç saat sonra da bununla kıvırıyorum. Çok daha güzel oluyor. Bazen de normal hiç düzleştirmeden de kıvırabiliyorum yani. Ama düzleştirince çok daha güzel oluyor. O yüzden önce bunu kullanacağım. Outfit'imi de şöyle hazırladım. Siyah pantolon. Biliyorsunuz birlikte almıştık. Böyle biraz geniş paçalı. Ütülenecek. Yıkadım sadece. Ütülenmesi kaldı. Üzerine de şöyle yeşil bir bluz. Artık giydiğimde görürsünüz. Ayakkabı olarak da bu Zara'dan aldığım bu şeffaf ayakkabıları giyeceğim. Terlik ayakkabı daha doğrusu. Yüksek topuklu. Az önce denedim. Pantolonla boyu çok güzel oluyor. Yani resmen şurada bitiyor. Yere değmiyor. Tam böyle şurada bitiyor. Çok hoş oldu yani. İşte ayakkabıda bunu giyeceğim. Şimdi çantaya karar verelim. Çanta olarak da ya şunu düşünüyorum ya da bunu. Şöyle bir şey. Bilmiyorum ama bluz böyle bir renk. Bu çok kararsızım. Şu daha uyuyor sanki. İşte bilmiyorum, karar vereceğim bakalım. Evet, Güven de şöyle bir pantolonunu giyecek. Şu şekilde. Üzerine de böyle bir kazak. Merserize gibi bir şey böyle. Siyah. Ve bu yeni yılda aldığımız ayakkabıları giyecek. Daha hiç giymedi. Temiz, o yüzden <laughs> buraya koydum. Altına da bu spor ayakkabılarını giyecek. Böyle bir outfit yapacak o da.
Şimdi saçlarımı düzleştirdim. Bir saat falan vaktim var. Hemen bir kahve yapacağım. İkinci kahvemi de içeceğim. Mutfağı zaten toparladım. Şunu da göstereyim size. Hatırlıyorsanız bunu almıştım. Bir videomda göstermiştim şu tepsiyi. Şimdilik böyle kullanmayı tercih ettim. Bu masaya da çok yakıştı bence. Çünkü masanın da şuraları ağaç olduğu için. Böyle yanına da bir tane şöyle bir çiçek daha koydum. Bunu yazın dışarıya çıkaracağım. Dışarıdaki sehpamın üstüne aldım aslında bunu. Şimdilik buraya koydum böyle. Şöyle tatlış bir şey oldu yani. Aynı zamanda sunum tepsisi olarak da kullanmak istiyorum bunu. Şimdi makyajım bitti. Arda çok acıkmış. Gitmeden önce onu da karnını doyurayım işte. Anne yüreği dayanmıyor. Aşağıya indim. Sadece ruj süreceğim. Şöyle bir parlatıcı sürdüm. Bunları da sadece saçımı tutsun diye taktım şimdilik. Sonra açacağım. Böyle gitmeyeceğim yani. Costco'dan aldığım dönerler vardı ya arkadaşlar. Ondan kalmıştı. Şimdi güzel bir domates sosu hazırladım. Tereyağıyla. Fırına da ekmekleri attım böyle. Kurutmak için. Bu pita ekmekleri kurumuş mu? Tamam, gayet güzel olmuş. İskender yapacağım oğluma. Şimdi hemen onu hazırlayayım. Ondan sonra çıkacağız. Şimdi önce ekmeklerimi koyuyorum. Ardından şu domates sosunu. Arda! Ardacığım! Hadi aşağıya gel. Şöyle birazcık sos. Üstüne de etlerimizi. Yok, önce yoğurt koyacaktım. Bir saniye. Önce şöyle birazcık ev yoğurdu. Hızlı hızlı yapıyorum. Arda hadi yine iyisin bugün.
Wow. Güzel görünüyor.
Güzel görünmez mi?
Amazing.
Evet, işte gördüğünüz gibi böyle çok tatlış bir İskender. Hadi Arda Bey, buyurun. Afiyet olsun annem.
Teşekkürler. Ellerine sağlık.
Tamam. Vallahi çok güzel oldu Güven. Niye? Siyah kazak, ayakkabının da uçlarında siyahlar var. Sen beğendin mi kendini?
Hı hı.
Hadi gel.
Ne? Video mu çekiyorsun, fotoğraf mı çekiyorsun?
<laughs> Video. Vallahi yakıştı ayakkabılar.
Evet, tamam.
Bakayım takılar. Bugün siyah yüzük, siyah takılar. Hadi yine karizmasın.
Hadi gidiyor muyuz? Çıkıyor muyuz?
Sen de beni bir çek bari. Hadi bakalım.
Sen kendini aynadan çekebilirsin.
Orada değil, şuradan çek.
Şu an çekiyor mu?
Evet, çekiyor. İşte ben de böyle bir outfit giydim. Bilmiyorum nasıl olmuş hayatım, sen beğendin mi?
Ben beğendim.
Şöyle. Şimdi artık hazırız, gidiyoruz. Çantamı da orada alırım.
Hadi. Bu çantayı mı alayım?
Güven, bir fikir verir misin?
Hı.
Ben unuttum, ceket giyecektim üstüne.
Ben de işte benim bu oluyor mu?
Bir dakika, önce sen benim için konuş sonra. Benimki böyle.
Tamamdır seninkisi.
Gerçekten mi?
Hı.
Çünkü başka siyah ceketim de var yani.
Tamamdır seninkisi.
Bu şekilde. Evet, ben bu siyah ceketi giydim artık. Sen?
Bilmiyorum ki.
Bu renk olmadı Güven.
Hı.
Siyah giymen lazım sanırım.
Ben de böyle kendimi çok şey göremedim ama.
Hayır, siyah giyeceksin.
Siyah. Daha önce siyah giymiştim sanki ya birkaç defa.
Yani o zaman o...
Paket orada bir tanesini daha. Böyle.
Aynen bak, siyah oldu Güven.
Hı.
Kesinlikle. Bugün eğleniyor muyuz?
Bilmem.
Oynayacak mısın?
Bilmem.
Oynarsın oynarsın. Sen güzel çifte telli oynarsın. <laughs> Kol bastı.
Çekim yapıyoruz şu an.
Evet. Kol bastı oynayacak mısın?
Bastı benim işim.
Değil mi? Ya da na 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 na. <laughs> Ay. Hava kaç derece? 6 derece. Evet, düğün salonu burası işte, geldik.
Şuradan gidiyorum değil mi?
Evet evet, buradan giriyorsun.
Şimdi Güven'i bekliyorum. O arabayı park etmeye gitti. Çünkü topuklularla yürüyemezdim. O yüzden onu bekliyorum. Çıkacağız şimdi yukarıya. Çok güzel yanıyor. Arkadaşlarım burada artık tanıyorsunuz. Emel, Hülya, Fatoş.
Aynen. Merhabalar.
Fatoş da yeni bir arkadaşım. Onu da tanıştırayım size. Merhaba deyin. Merhaba.
Merhabalar.
Değil mi?
Videoyu.
Vallahi bak bir tane arkadaşım yazmış.
Aynen.
Kanada'da yani bir kadın salça yapıyorsa helal olsun yani. Daha ne denir yani gerçekten.
Her şeyimizi yapıyoruz, değil mi? Salça yapıyoruz, tarhana yapıyoruz. Ne isterseniz yani. Ya, çiftlik zamanı geldikten sonra biz başlıyoruz yani.
Aynen. Başka? Başka ne yapıyorsunuz? Patlıcan, domates.
Soslarımız, patlıcan hepsi yapılıyor yani. Ama şu an öyle bir zaman değil. Şu an düğünlerle meşgulüz.
Aynen.
Düğünlere <laughs> geliyoruz bol bol.
Aynen. Şimdi bizim burada düğünler başladı. Düğün zamanı. Artık hemen hemen her hafta düğün olur.
Aynen 6. aya kadar düğünlerimiz var inşallah. Her hafta hazırlanıyoruz.
Aynen. Bol bol düğünlerde görüşeceğiz yani.
İnşallah. Bundan
Bu arada bu arkadaşlarım da Antepliler.
evet.
Antep mutfağı da zaten hiç tartışılmaz yani.
Zaten belli yani. Görüyorsunuz. <laughs> Yapıdan görüyorlardır yani desen demezden de vazgeçemiyoruz.
Olsun. Can boğazdan gelir.
Sağlık olsun.
Can boğazdan gelir.
Aynen. Aynen canım.
İyi, hadi birazdan açarız. Halay çekerken falan.
İnşallah. Ya, güzel olur.
Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, bu da benim başka bir arkadaşım Gülistan. Tanıştırayım. Merhaba. <laughs> Arkadaşı tanımıyorum ama merhaba. O da Gülistan'ın akrabasıymış.
Akrabası. O da Dicle.
Nasıl gidiyor?
Yeni geldi.
İyi mi?
Eğlenmeye geldik inşallah.
İnşallah eğleneceğiz. Burada da iki tane tatlış mı tatlış, güzel mi güzel Emelciğimin kızları var. Sema, Gülten.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
İyi. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bugün eğlenecek miyiz?
Evet.
Oynayacak mıyız?
Evet.
İnşallah güzel olursa eğleneceğiz, değil mi?
Aynen.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı takipçilerime?
Yok.
Söyleyin, Funda ablamı takip edin.
Funda ablamızı takip edin.
Bu kanalı.
Kendisi çok iyidir. Videolarına hep bakın. <laughs>
Gülten sen?
Ben de çok takip edin Funda ablayı. Çok güzel videolar görüyorum. Güzel bir enerjisi var. Aynen. Kızlar söylüyor çünkü.
Aynen. Evet.
Burada şu an söylemiyorlar ama bana söylüyorlar.
Bak duyun. Emel de diyor ki gerçekten de böyle söylüyorlar ona göre.
Yok, söylüyorlar.
Evet.
Sema çok söylüyor.
Lütfen abone olmayı unutmuyorsunuz. Hadi birazdan görüşürüz kızlar.
Şu anda saatlerimiz tam 1.30'u gösteriyor arkadaşlar. Biz daha yeni eve geldik. Çok güzel, çok keyifli bir gece geçirdik arkadaşlarla birlikte eğlendik, oynadık, güldük ve geceyi bitirdik. Şimdi artık yatma vakti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.